Patron. Hatırla. Yeah. Bomba yok elimde, pim kaldı. Biz kaldığında hangimiz vardı? Bu ilk çağrı piç bak dağılır ağzı. Bağırı biz paz. Biz ağzın pislik dağıtır bir piç sevdiğime bin pişmanım. Yok iştahım, bunlar insan ama gözyaşları sağ. Laflar iddialı üstümde kaftan iftarım. Düşündüm manyak intiharı beklerken tam da ihbarım. Ama yok, sonuna kadar yolu yürümek gerek. Bir adım sonrasını düşünmek gerek. Hayat geçmez üstüne düşmekle de. Büyümek için önce küçülmek gerek. Yapıyoruz hep aynı hatayı. İlişkiler pamuk ipliğine bağlı, çıkarsa içimdeki dağılıp içindeki bağırır. Gerekir psikiyatr. Zihnim bağlı, diz ağrır. Yalnızlık takmaz vicdanı. Düşünmüştüm intiharı hem de beklerken ihbarı. Artık dinlemiyormuş beni. Sarmıyormuş artık. Eskiden çok dinlermiş beni. Şimdi bırakmış. İstediğin buysa peki öyle olsun. Peki öyle olsun. Peki öyle olsun. Peki öyle olsun. İstediğin buysa peki öyle olsun. Aklıma gelir hep aslında mevsimler ne kadar güzel. Bakarken camdan dışarı elimde bir kadeh şarabım, yaşamak ne kadar güzel. Peki neden aramızda bu kadar yalan? Yalanlar atar adamı falakaya falan. Ya yapamazsam ya işe yaramaz salak. Afakanlar karabasanlar basar. Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Herkese her şeye dolmuşum. Terk edip herkese her şeyden soğumuşum. Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Dünya gizemli bir yolculuk. Kısa sürer yaşarsan korkusuz. Yapıyoruz hep aynı hatayı. İlişkiler pamuk ipliğine bağlı, çıkarsa içimdeki dağılıp içindeki bağırır. Gerekir psikiyatr. Zihnim bağlı, diz ağrır. Yalnızlık çakmaz vicdanı. Düşünmüştüm intiharı hem de beklerken ihbarı. Artık takip etmiyormuş yaptıklarımı. Sarmıyormuş artık eskisi gibi. Eskiden çok dinlermiş beni. Şimdi bırakmış. İstediğin buysa peki öyle olsun. Peki öyle olsun. Peki öyle olsun. Peki öyle olsun. İstediğin buysa peki öyle olsun.